Kasas suresi 7. ayette şöyle buyruluyor. Musa'nın annesine onu emzir diye vahyettik. Musa Aleyhisselam'ın annesine yapılan vahiy ile Resullere yapılan vahiy arasındaki fark nedir?
Şimdi Resul ne demekti? Ben şimdi size bir şeyler okuyorum değil mi? Siz dışarıya çıktığınız zaman benim Resulüm mü olacaksınız? Yani benim elçim mi olacaksınız? Ya buna öğretmenlik denilir değil mi? Yani falan yerde kendi bildiği şeyleri öğretmeye çalıştı denir. Ne zaman elçi olursunuz? Ben size dersem, İlker, git Harun Hoca'ya şunu söyle. O zaman benim elçim olur. Değil mi? Peki Allahü Teala Musa Aleyhisselam'ın annesine git şuna şunu söyle mi dedi? Var mı bu ayet öyle bir şey? O zaman elçi değil. Ondan dolayı ayet-i kerimede Allahü Teala diyor ki ve ma aler rasuli illel belâg. Elçiye tebliğden başka bir görev düşmez. Ama bu kendisi için verilen emirdir. Şimdi bu rüyasında da olabilir, içerisinde de doğmuş olabilir. Bu hepimizde olur bu tür şeyler. Her insan olur. Değişik şekillerde. Ama Allahü Teala'nın ayet indirip git şunu insanlara tebliğ et dediği kişi dışındaki Nebi Resul olamaz. Evet.